Herkese merhabalar. Yeni bir video, yeni bir projeyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü projemiz eski bir mikrodalga trafosundan güç kaynağı yapmak. Bu trafoyu bir mikrodalgadan sökmüştüm. Daha sonra bununla bir puntalama makinesi yapmıştık. Videosu kanalımda, yapmak isteyen arkadaşlar için linkini açıklamalar bölümüne bırakırım. Bugünkü videomun konusu trafomun daha önce primer sargısı üzerinde sekonder olan ince sargısını söküp yerine 25'lik kablodan yeni bir sargı yapmıştım. 2 tur dolamıştım. Bu şekilde trafom 1.3 volt 800 amper veriyordu arkadaşlar. Şimdi bunu daha ince bir telle daha çok spir sararak 12 voltluk güçlü bir trafo güç kaynağı yapmak istiyorum. Arkadaşlar trafomuzun hemen değerlerini tekrar görelim isterseniz. Şu anda voltmetremle çıkış uçlarımı ölçtüğümde 1.3 volt aldığımızı görüyorum. Tabi amper bilgisini görmek için ampermetreme bağlayacağım. Ama daha önce bunun 800 amper verdiğini size söylemiştim. Yani kısa devre anında büyük bir ark yapıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uçlarını ölçtüğümde ben 800 amperi görmüştüm. Arkadaşlar ampermetremi bağladım. 2,5'luk kablomla şu anda testimi yapacağım. Enerji veriyorum. Enerji verdiğim anda burada amper değerini göreceğiz. Kablomuzun da kızardığını göreceğiz zaten. Arkadaşlar kalın kablomu gördüğünüz gibi söktüm. Şimdi bunun yerine yeni sargımı altılık enyaf kablodan tekrar saracağım. Arkadaşlar 12 tur sarabildim bu kabloyla, altılık kabloyla. Şimdi hemen kaç volt alacağımıza bakalım.
Evet, 8.7 volt. Bunu biz kondansatörlerle 11-12 volta kadar yükseltebiliriz arkadaşlar. Şimdi buraya bir köprü diyot bağlayacağım. Daha sonra ise kondansatör ilave edeceğim devreye. Şimdi bir amper ölçümü yapalım. Ampermetremizi gördüğünüz gibi bağladım arkadaşlar. Şu anda 1 amper gösteriyor. Şu anda kısa devre yaptırdığım zaman gücünü görebiliyorsunuz. Arkadaşlar şimdi alternatif akımı doğru akıma çevirdiğimiz zaman kaç volt alacağımızı göreceğim. 11.57 voltluk bir trafo yaptık. Şu şekilde 75 wattlık 12 voltluk halojen bir ampul bağladım trafoma ve şu şekilde açtığımızda 11.50 volt arkadaşlar. Yani 11 boştayken 11.60, 75 watt güç bağladığımızda 11.50'ye düşüyor. Yani bu da trafonun güçlü olduğunun bir göstergesidir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.